Elimizdeki kaynaklar tek bir adamı anlatıyor ama bu e, sıradan bir biyografi değil. Şöyle düşünün, bir yanda devletler var, ordular, istihbarat teşkilatları. Diğer yandaysa tek başına bu güç dengelerini sarsabilen, dünyanın farklı yerlerindeki savaşların yani neredeyse yarısını körüklediği söylenen bir adam. Adı Viktor Anatolyevich Bout. Ama dünya onu çok daha korkutucu bir lakapla tanıyor, Ölüm Taciri. Bugün sizinle birlikte bu kaynakları masaya yatırıp bir insanın nasıl bu kadar güçlü hale geldiğini, o meşhur sisteminin nasıl işlediğini ve hikayesinin bugünün dünyası için ne anlama geldiğini anlamaya çalışacağız.
Kesinlikle, çünkü Viktor Bout'un hikayesine baktığımızda sadece bir silah kaçakçısının maceralarını görmüyoruz aslında. Bu çok daha büyük bir resmin, bir dönemin fotoğrafı. Bir süper gücün, yani Sovyetler Birliği'nin bin dokuz yüz doksan birde nasıl bir anda haritadan silindiğini ve ardında devasa bir şey, bir boşluk bıraktığını görüyoruz. İşte Bout, ahlaki pusulası olmayan ama son derece zeki ve pragmatik bir girişimci olarak tam da o boşluğa daldı. Bu yüzden bu analiz sadece silahlarla ilgili değil. Asıl konu lojistik, ağ kurma ve evet küresel kaosu karlı bir iş modeline çevirme yeteneği.
O zaman en başa gidelim. Bu adam nereden çıktı? Kaynaklar geçmişinin bile hani sisli olduğundan bahsediyor. Doğum tarihi bile net değil. Bu bile tek başına çok şey anlatıyor aslında.
Aynen öyle. Kimliğinin en başından beri ne kadar kaygan bir zeminde olduğunun bir işareti bu. Bildiğimiz şu ki, gençliğinde Sovyet ordusunda özellikle de hava kuvvetlerinde görev yapmış. Ama sıradan bir asker değil. Birden fazla dili, kaynaklara göre altı dili akıcı konuşabilen bir tercüman. Bu ona uluslararası bir vizyon katıyor. Aynı zamanda lojistik operasyonlarında yer alıyor. Yani bir kargonun A noktasından B noktasına nasıl götürüleceğini, bunun için hangi evrakların gerektiğini, hangi e, boşlukların kullanılabileceğini bizzat tecrübe ediyor.
Bir dakika, burada aklıma bir şey takıldı. Yani bu adam sadece dil bilen bir lojistikçi değil. Ordunun içinde olduğu için sistemin kalbini görüyor. Silah depoları nerede, envanterde ne var, hangi uçaklar ne kadar yük taşıyabilir, hangi pistlere inebilir. Bütün bu kritik bilgilere birinci elden sahip, öyle mi?
Tam olarak bu. İşin kilit noktası da zaten bu. O dışarıdan bir gözlemci değil, sistemin içinden gelen, onun zayıflıklarını ve potansiyelini herkesten iyi bilen biri. Ve sonra takvimler bin dokuz yüz doksan biri gösterdiğinde o devasa Sovyet askeri makinesi bir gecede duruyor. İmparatorluk çöküyor, milyonlarca asker terhis ediliyor, üsler kapanıyor, devasa silah stokları sahipsiz kalıyor.
Herkes için bu bir son iken Viktor Bout için bu hayatının fırsatıydı. Bir nevi silahların altın hücumu başladı ve o elinde en iyi haritayla en önde koşan kişiydi.
Bu fırsat tanımını biraz daha açalım. Yani ortada sahipsiz kalmış bir sürü silah var, anladım. Ama bunları alıp satmak bu kadar kolay mı? Her isteyen gidip bir depodan Kalaşnikov alıp uçağa yükleyebilir mi?
İşte Bout'un dehası burada ortaya çıkıyor. O silahları çalmadı, o sistemin kendisini kiraladı. Şöyle düşünün, Sovyetlerden kalma devasa Antonov ve Ilyushin kargo uçakları var. Bu uçaklar dünyanın en zorlu pistlerine bile inebilen, inanılmaz sağlam makinalar. İmparatorluk çökünce bu uçaklar hangarlarda çürümeye terk edildi. Pilotları işsiz kaldı. İşte Bout bu atıl kapasiteyi gördü. Gidip bu uçakları ya satın aldı ya kiraladı, işsiz pilotlara maaşlarını ödedi ve kendi özel hava kargo şirketini kurdu. Sahipsiz kalan silahları da benzer yöntemlerle, yani içerideki rüşvet çarkını ve bürokratik boşlukları kullanarak yasal yollarla envanterine kattı. O silah üretmedi, o savaşı paketleyip adrese teslim eden bir lojistik ağı kurdu.
Yani resmen bir şirket gibi yönetiyordu bu operasyonu. Bu inanılmaz. Aklıma hep gölgelerde saklanan, tek başına iş yapan kaçakçılar gelirdi. Ama bu adam bildiğimiz bir C E O gibi davranmış. Peki bu adrese teslim operasyonları nasıl işliyordu? Kargolar nereye gidiyordu?
İşte burası hikayenin en karanlık ve en ilginç kısmı. Bout'un operasyon alanı bütün gezegendi. Müşterinin olduğu her yer onun için potansiyel bir pazardı. Özellikle doksanlı yıllarda iç savaşların kasıp kavurduğu Afrika, Sierra Leone, Liberya, Angola, Kongo. Bu uçaklar haritada bile olmayan derme çatma pistlere iniyordu. Resmi kayıtlara bakarsanız, yani gümrük belgelerine, bu kargoların içinde tavuk budu, maden ekipmanı ya da insani yardım malzemesi yazıyordu.
Bu tam bir ikiyüzlülük. Yani bir eliyle barış gücü askerlerine lojistik destek sağlarken,
Diğer eliyle aynı bölgedeki isyancılara silah mı satıyordu? Tam olarak buydu. Hatta bazen aynı uçakla bunu yapıyordu. Giderken Birleşmiş Milletler için çadır ve gıda götürüyor, dönerken aynı ülkedeki bir savaş lorduna silah indiriyordu. Onun için bu bir ahlak meselesi değil, bir verimlilik meselesiydi. Kargo uçağının boş dönmesi ticari bir kayıptı. Bu yüzden müşterileri arasında hiçbir ayrım yapmıyordu. Çocuk asker kullanan Afrikalı milis liderleri, kendi halkını bombalayan diktatörler, Güney Amerika'daki FARC gibi gerilla örgütleri, hatta kaynaklara göre El-Kaide ve Taliban'la bile iş yapmıştı.
bu noktada ölüm taciri lakabının nereden geldiğini çok net anlıyoruz. Yani onun için bir savaşın neden çıktığı, kimin haklı olduğu, kimin soykırım yaptığı hiç önemli değil. Sadece bir pazar, bir arz talep meselesi. Bu bakış açısı neredeyse her şeyden daha korkutucu.
Kesinlikle, çünkü o bir ideolog değildi. O, saf bir çatışma kapitalistiydi.
Onun sattığı şey sadece tüfek ya da mermi değil. O, savaşı mümkün kılan altyapıyı satıyordu. Parayı ödediğiniz sürece size çatışmayı sürdürmeniz için gereken her şeyi anahtar teslim sunuyordu. Bu yüzden bu kadar tehlikeliydi. Bir devlet gibi hareket ediyordu ama hiçbir kurala, hiçbir ahlaki sınıra tabi değildi.
Peki bu kadar devasa bir operasyonu bu kadar uzun süre radarın altında nasıl yürütebildi? Yani kimse fark etmedi mi? Bir noktada birilerinin peşine düşmesi gerekmiyor muydu?
Elbette düştüler. iki binli yıllara gelindiğinde Viktor Bout ismi artık batılı istihbarat servislerinin, özellikle M I altı ve C I A'in raporlarında en üst sıralardaydı. Interpol hakkında kırmızı bültenler çıkardı. Ama onu yakalamak bir hayaleti kovalamak gibiydi. Neden? Çünkü artık tek bir kişi değildi. O, onlarca paravan şirketten, farklı ülkelerden alınmış sahte pasaportlardan ve en önemlisi bazı devletlerin istihbarat servisleriyle kurduğu karanlık ilişkilerden oluşan bir ağ haline gelmişti.
Anladım. Yani bir ülkede yasal olan bir hava kargo şirketi, başka bir ülkedeki yasa dışı bir sevkiyat için paravan olarak kullanılabiliyordu. Bu ağı çözmek neredeyse imkansızdı.
Aynen. Uluslararası hukukun gri alanlarında dans ediyordu. Birini kovalıyorsunuz, o başka bir kimlikle başka bir ülkede ortaya çıkıyor. Şirketini kapatıyorsunuz, ertesi gün başka bir isimle yenisini kuruyor. Bu kedi fare oyunu yıllarca sürdü. Ta ki birileri, madem onu geleneksel yöntemlerle yakalayamıyoruz, o zaman oyunu onun kurallarıyla oynayalım diyene kadar. O birileri de Amerikalılardı.
Sabırları tükenen Amerika devreye giriyor ve kaynaklara göre kurdukları plan bir Hollywood filminden fırlamış gibi.
Kesinlikle öyle. Amerikan Uyuşturucu ile Mücadele Dairesi yani D E A bu işi üstleniyor. Çünkü Bout'un FARC gibi örgütlerle olan ilişkisi onlara terörle mücadele kapsamında bir yetki alanı açıyor. Plan şu, D E A ajanları kılık değiştirip kendilerini Kolombiyalı FARC gerillası gibi tanıtacaklar.
Bu inanılır gibi değil yani koskoca ölüm tacirini yakalamak için Hollywood senaryosu gibi bir tuzak kuruyorlar. Bu planın tutmama ihtimali çok yüksek değil miydi? Nasıl güvendiler kendilerine? But gibi kurt bir tüccar karşısındakinin gerçek bir gerilla mı yoksa ajan mı olduğunu anlamaz mıydı?
İşte operasyonun zekası da burada. Aylar süren bir hazırlık yapıyorlar. Gerçek muhbirler ve aracılar kullanıyorlar. Bout'un güvendiği çevrelere sızıyorlar ve yavaş yavaş güvenini kazanıyorlar. Ona o kadar cazip bir teklif sunuyorlar ki reddedemiyor. Teklif şu: biz FARC'ız ve Kolombiya'daki operasyonlarımıza yardım eden Amerikalı pilotları ve helikopterlerini düşürmek istiyoruz. Bize karadan havaya füzeler lazım.
Bu, Bout'un kırmızı çizgisiydi. Amerikan vatandaşlarını doğrudan hedef alacak bir anlaşma, A B D yasalarına göre onu her yerde yargılanabilir hale getirecekti.
Ve buluşma için tarafsız bir yer seçiyorlar. Bangkok, Tayland. O anı hayal etmeye çalışıyorum. Lüks bir otel odası, masada milyonlarca dolarlık yasa dışı silah anlaşması ve Bout muhtemelen kendini tamamen güvende hissediyor.
Aynen öyle. iki bin sekiz yılı Bangkok'ta lüks bir otelin süit odası, sahte FARC komutanları yani D E A ajanları masanın bir tarafında, Viktor Bout diğer tarafında. Anlaşmanın son detayları konuşuluyor, füzelerin teslimatı, ödeme şekli, her şey yolunda görünüyor. Tam anlaşma sağlanmak üzereyken otel odasının kapısı çalınmadan kırılarak açılıyor ve içeriye Tayland Özel Harekat Polisleri doluşuyor. O an Viktor Bout'un yüzündeki ifadeyi gösteren fotoğraflar var. Yıllardır dünyayı parmağında oynatan, devletlerden kaçan adamın hayatının en büyük hatasını yaptığını anladığı o an. Bir otel odasında sahte müşterilerle yaptığı bir toplantıda yakalanıyor.
Bu operasyonun kendisi bile onun ne kadar büyük bir tehdit olarak görüldüğünün kanıtı. Yani sıradan bir suçlu için bu kadar büyük uluslararası bir tuzak kurulmaz.
Kesinlikle bu Bout'un ağının ne kadar karmaşık ve nüfuz edici olduğunu ancak bu türden gayri resmi ve yaratıcı yöntemlerle aşılabileceğini gösteriyor. Yakalanmasının ardından da uzun ve fırtınalı bir hukuki süreç başlıyor. Tayland'dan A B D'ye iadesi için büyük bir diplomatik savaş veriliyor. Sonunda iade ediliyor ve New York'ta mahkemeye çıkarılıyor.
Adamın önüne konan suçlamalar listesi akıl almaz, değil mi? Terör örgütlerine silah satmak, binlerce insanın ölümüne sebep olmak, Amerikan vatandaşlarını öldürmeye teşebbüs etmek.
Liste uzayıp gidiyor. Dava yıllarca sürüyor ve iki bin on birde karar açıklanıyor. yirmi beş yıl hapis. O zamanlar herkes ne düşünüyordu? Bütün manşetler tamam bu iş bitti. Ölüm tacirinin defteri kapandı diyordu, değil mi? Kimse onun bir daha gün ışığı göreceğini aklının ucundan bile geçirmezdi. Özellikle on bir Eylül sonrası Amerika'da teröre silah sağlamaktan hüküm giyen birinin cezasını son gününe kadar çekeceği kesindi.
Mantıklı olan da buydu. Ama hikaye burada bitmiyor, değil mi? İşte işin en beklenmedik kısmı da burada başlıyor.
Aynen öyle. Çünkü Viktor Bout sıradan bir mahkum değildi. O hapisteyken bile bir değer taşımaya devam ediyordu. Sahip olduğu bilgiler, geçmişte kurduğu ilişkiler, bildiği sırlar, bunlar hala birileri için çok önemliydi.
Ve takvimler iki bin yirmi ikiyi gösterdiğinde bu değerin ne olduğu ortaya çıkıyor. Viktor Bout'un adı bu kez bir mahkeme salonunda değil, uluslararası bir esir takası haberinde geçiyor. Rusya'da tutuklanan Amerikalı ünlü basketbolcu Brittney Griner'a karşılık Viktor Bout serbest bırakılıyor. on bir yıl sonra ölüm taciri yeniden özgür. Bu nasıl olabilir? Bir sporcu ile ölüm taciri nasıl denk olabilir?
İşte bu, uluslararası siyasetin ne kadar pragmatik ve bazen de acımasız olabildiğini gösteren bir olay. Bu takas bize şunu söylüyor. Viktor Bout, aradan geçen onca yıla, hapis hayatına ve değişen dünyaya rağmen Rusya devleti için stratejik bir değere sahipti. Moskova için o, sadece eski bir silah tüccarı değildi. Onun serbest bırakılması için en üst düzeyde pazarlık yapılması, onun hala önemli bir oyuncu olarak görüldüğünü kanıtlıyor. Bu basit bir insani jest değil, çok net bir jeopolitik hamleydi.
Peki tüm bu kaynakları ve olayları bir araya getirdiğimizde bugün nasıl bir sonuca varıyoruz? Viktor Bout bugün nerede, ne yapıyor? Rusya'da özgür bir adam, bazı kaynaklar siyasete atıldığını, aşırı milliyetçi bir partide yer aldığını söylüyor, bazı analistler ise sessizce eski bağlantılarını yeniden aktive ettiğini iddia ediyor. Ama ne yaparsa yapsın onun hikayesi bize çok önemli bir şey anlatıyor.
Kesinlikle. O bir devlet başkanı değildi ama kararları devletler kadar etkiliydi. O bir general değildi ama orduların kaderini belirliyordu. Viktor Bout, modern dünyada küreselleşmenin, açık sınırların ve denetimsiz sermayenin ne kadar yıkıcı bir güce dönüşebileceğinin canlı yürüyen bir kanıtı. O sistemdeki boşlukları herkesten iyi gördü ve o boşlukları kanla doldurdu.
Bu gerçekten de üzerinde düşünülmesi gereken bir sonuç. Bütün bu anlattıklarımızdan sonra dinleyicilerimizin aklında kalması gereken bir soru var sanırım.
Evet. Viktor Bout'un hikayesi bize küreselleşmenin karanlık yüzünü gösteriyor. Lojistik ve ticaret ağları, refahı ve malları taşımak için kullanılabileceği gibi, çatışmayı ve yıkımı dünyanın en ücra köşelerine taşımak için de mükemmel bir araç olabilir. Bout, bu sistemin nasıl istismar edilebileceğini en acı şekilde kanıtladı. Şimdi aklınızda şu soruyla sizi baş başa bırakıyoruz. Günümüzün aşırı bağlantılı ve teknolojik dünyasında silahların fiziken taşınmasının bile gerekmediği, siber savaşların ve drone teknolojisinin yükseldiği bu yeni çağda yeni Viktor Bout'lar kimler olabilir? Ve daha da önemlisi, biz onları fark edebiliyor muyuz?